Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kendi oyunumu yapıyorum. Nasıl bir oyun olacak söyleyeyim. Direkt videoya girdim. Oyunun adı Yarış Simülatörü ve ben direkt girdim çünkü bugün sizlerle birlikte bu oyunu geliştireceğiz. Oyunda offroad yarışı var. Bir de normal araba yarışı var. Burada araç spamlayabildiğimiz bir tuş var. Burada araçlar var. Birazdan gelecek. Şöyle şunu da ayarlayayım. Hop şöyle. Direkt başladım arkadaşlar. Hızlı olmak istiyorum. Ben oyunu ilk önce tanıtayım. Bu oyunu geliştirmek istiyorum ama bunu yaparken de bir yandan da video da yapmak istiyorum. O yüzden ben bu oyunu videoda geliştirmeye karar verdim. Bu videodan sonra büyük ihtimal bu oyunu public'e açacağım. Yani herkese açık bir oyun olacak ve herkes oynayabilecek. Şimdi oyunu tanıtmam gerekirse burada bir arazi aracı var. Burada bir arazi yarışı var. Ama arazi yarışına girebileceğimiz bir yer yok. O yüzden ne yapacağız? Tabii ki ilk önce arkadaşlar şey yapacağız. Bu offroad yarışının içine ışınlanmak için bir yer yapacağız. Bir de şurada yarışın bitiş kısmı var. Hemen oraya bir finish diye bir yazı ekleyelim. Ben direkt daha güzel gözüksün diye şey yapacağım. Benim indirdiğim bir plugin vardı. 3D 3 text diye. Activate cursor. Bu ne? Yerleştirdim buraya. Şimdi buraya yazı yazacağım galiba. Tamam. Finish yazıyorum. Oyunda böyle yarışlar yapabileceksiniz. İstediğiniz arabayı seçebileceksiniz. Falan filan. Şunu ben iyice bir büyüteyim de scale'i küçük kalmış. Aa, bu ne? Sen dur burada. Ha, tamam. Şimdi şöyle ayarlayalım. Güzel duruyor ama biraz daha büyütülebilir ya. Şunu küçücük daha büyütelim scale kısmından. Şöyle. Oldu gibi. Tamam. Bu böyle durabilir. 3D olsun diye böyle yaptım. Bu arada bunların rengi falan da değişiyor. Böyle bir plugin vardı. Hop. Yok, fazla küçük oldu. Bu da fazla büyük oldu gibi geldi. Tamam, bu oldu. Ama biraz daha şey olsun ya, kalın olsun. Kalınlığı arttıralım. Şöyle. Tamam. Sonra şöyle yapsak.
Hop, ayarladım. Arkadaşlar tam ayarlayamadım. Neyse. Tam oldu sayılır. Şimdi bu yarışın bitiş kısmıydı. İnsanlar yarışa bitiş kısmından girmeyeceği için bir de giriş başlangıç kısmını da yapmamız gerekiyor. Şimdi ben direkt zekice bir şey yapacağım. Bunu alacağım, kopyala yapıştır. Hayır. Al al. Tamam. Tamam, bu parçalar alındı. Duplicate. Aa hayır, pardon. Şunu da seçtim. Şimdi duplicate dedim. Oldu. Şimdi aynısını şu tarafa götüreceğim. Yarışın başlayacağı yere. Hop. Bu arada arkadaşlar videoyu bölmem gerekiyor. Çünkü evet, Discord sunucumun reklamını yapmam gerekiyor. Arkadaşlar biz geçen videoda yeni bir Discord sunucusu açmıştık. Adı Gamer Guys. Umarım katılırsınız diyelim. Şu an sunucuda sadece 5 kişi var. Ama eğer katılırsanız daha çok kişiye ulaşabileceğiz. Burada insanlar birbirleriyle sohbet ediyor. Driving Empire sohbetleri falan filan var. Burada konuşma odaları var. İsterseniz burada birileriyle konuşabilirsiniz eğer konuşacak biri varsa tabii. Burada klipler ve öne çıkan anlar kanalı var. Bu ne bilmiyorum. Bu sunucunun sahibi Ömer Asaf Akyurt ve her şeyi o ayarlıyor. Hop şöyle. Yani ben çok bir şey bilmiyorum ama burada lobi var ses kanallarında. Bir de oyun var. İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. İnşallah katılırsınız. Bu reklamı yapmak zorundaydım. Yoksa kimse gelmezdi. İnşallah gelir. O zaman videoya dönelim arkadaşlar. Yes yeah boy. Okidoki. Burada bir arazi yarışı var. Şu yarışı da yapacağız bu arada. Başlangıç yeri falan. Her yarışı yapacağız. Nerede başlasın? Bir saniye. Şu yerin dibine girmesin de şöyle yapalım. Tamam. Büyütelim şunu. Şu tarafa doğru. Hop, büyüttüm iyice. Boyu da uzadı. Tamam. Aa gıcık, şu taraflara gelmiyor şu şey direği. Başlangıç direği. Aa şöyle yapalım. Tamam. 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 Bu yarış arkadaşlar arazi yarışı. O yüzden böyle çıkıntılı bir toprak koydum ben buraya. Böyle yapmaya karar verdim. İnsanlar böyle yarışacak işte böyle. Şurada bir ışınlanma bloğu olacak. Onun scriptini falan bilmediğim için Toolbox'tan alabilirim. Bilmiyorum ya.
Hop şöyle yapsam tamam. Yine şu taraf kaldı. Ben gıcık oluyorum bu tür şeylere. Tamam. Okidoki. Okidoki tamam. Okidoki. Bu arada bunu ankorunu şey yapmış olalım da. Ankorunu kapatmış olalım. Daha doğrusu açmış olalım ya. İşte. Oyunu bir test etmek lazım. Bir saniye. Bunların ankoru kapalıymış. Açalım. Orada açıkmış, kapatalım. Yok ne oluyor bilmiyorum. Yaptım işte bir şeyler. Okidoki. Tamam, bunlar artık düşmez bu arada. Buraya finish yazısını eklemiştik. Şimdi bir oyunu test edelim bakalım. Henüz daha ışınlanma gibi şeyleri eklemedik. Şimdi bir Tesla alalım. Yani Tesla değil de. Abi uzaktan bakınca Tesla diye gördüm ben bunu ya. Cidden Tesla ile alakası yokmuş. Hop. Abi şu an yarışa ters taraftan giriyoruz. Çünkü ışınlanabileceğimiz bir yer yok. Işınlanma bölgesi diye bir yer yapacağım ya. Öyle gözüküyor. Çünkü aşırı sıkıntılı. Hop. Hop. Yavaş, sakin. Tamam. Çıkalım iyice. Yani benim yaptığım şu an zekice bir şey değil. Çünkü yani yarış arabasıyla girdiğim yarışa bak ya. Abi. Aklıma kötü şeyler geliyor ya. Araç çamurda parçalanacak bildiğin. Sanki bu bir tık fazla büyük olmuş gibi geldi bana. Fazla uzun olmuş gibi geldi. Bunu küçültebiliriz. Gerek yok çünkü o kadar. O kadar uzun ve büyük olmasına gerek yok arkadaşlar. Şimdi geldim. Şöyle. Kıstım bunu iyice. Şöyle yaptım bunu. Yani bunu da böyle yaptım. Bunu biraz aşağı indirdim. Aman ben bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Yerleştirme işlemini yaptım. Şimdi ise şu yazıyı yapacağız. Start diye bir yazı. Büyük olsun ve şöyle start. Tamam. Şimdi bunun boyunu büyüteceğiz. Biraz daha kalın yapacağız bunu. Aynen. Bu kalınlık yeter diye düşünüyorum. Bir saniye. Tamam. Bu kalınlık yeter. Şimdi daha fazla büyütemiyoruz normalde. Ama ben şimdi scale'den ayrı şekilde büyüteceğim.
Normalde bunun siyah olması lazım ama gri oldu nedense. Tamam, siyah ayarladım da siyah fazla karanlık oldu. Böyle tam siyah olmasın. Görünebilir siyah, tamam. Şöyle büyütelim. Hop, biraz daha. Hop, şöyle çektim. Yani şu taraflar tamamen boş kaldı ama idare ederiz ya. Güzel gözüküyor mu? Gözüküyor. Normalde buradan gidip de Screen GUI ekleyip de oradan text falan ekliyorduk. Ama ben bu plugin'i sevdim. Hoşuma gitti. Güzel gözüküyor. Yani 3D şeyler güzel gözüküyor. Bu arada bu Offroad Race yazısını da aynı şekilde yaptım. Materyalini değiştirdim falan. Gayet güzel oldu. Şimdi bizim bu yarışa bir şekil gitmemiz lazım yani. O yüzden ben bir teleport bölgesi yapacağım. Aklıma fena bir fikir geldi. Oyuna lobby yaparız. İnsanlar oradan istediği yere ışınlanır. İsteyenler bu yarışa ışınlanır, isteyenler şu yarışa falan. Hoş olabilir. İnsanların 2 saat şey yapmaya, araştırmaya gereği kalmaz. O zaman lobi ne olsun? Ben hep lobi denince aklıma şey geliyor. Among Us uçağı geliyor. Among Us'un şeyi vardı ya, bir uçağı neydi? Adını unuttum. İşte Airship değil ama bir uçak vardı. Daha doğrusu uzay gemisi. O uzay gemisi Among Us'un lobisiydi. Yani ben de o tür şeyler yapıyorum genellikle lobi denince. Aklıma o geliyor çünkü. Başka bir şey gelmiyor. Şimdi ben bir düşüneyim arkadaşlar. Ondan sonra uygulamaya başlayalım. Ya Türkçem gitti ya. Ha. Arkadaşlar ben planımı yaptım. Şöyle yapacağız. Burada bir yol olacak. Lobi planı. Şunun materyalini de özellikle şey yapacağım. Şu materyal manager kısmından asfalt yapacağım. Ki güzel gözüksün. Ki burada bir yol yapıyorum şu an ben. Lobi yolu. Yani böyle garip bir şey yapıyorum. Yapacağım arkadaşlar. Şu an gözlerinizin önünde videoda yapacağım. Çünkü güzel gözüksün falan diye uğraşıyorum. Burada görün, görün istiyorum da. Gerçi pek güzel gözükmüyor. İğrenç gözüküyor hatta. Ortalayabilirsem bunu. Şöyle yapabilir miyim acaba? Duplicate. Hop. Bunu da duplicate.
Yani şunu da duplicate. Bu sadece görünüş bu arada ya. Bu gerçek yol değil. Zaten bu lobi şeyi, yani lobi dekorasyonu diyelim. Öyle bir şey. Şimdi burada yarış seçme kısmı olacak. Nasıl olacak diye sorarsanız. Şimdi buradan bir tane parça alıyoruz. Sonra bu parçayı şöyle koyuyoruz. Offroad yarışını temsil eden bir resim koyacağım ben buraya. Image kısmından. Toolbox'a giriyoruz. Ben bir tane seçeceğim bu arada. Öyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar seçimimi yaptım. Bu resmi koyacağız. Resim olarak. Offroad'ı temsil etmesi için. Önüne de şey yazarız. Offroad Race falan bir şeyler yazarız. Nasıl yaparız onu? Şu 3D text'e aç. Aç şunu. Tamam. Tam gri olmasın. Biraz siyah olsun. Büyütelim biraz. Bu sefer çok büyük mü büyütmeyeceğim. Çünkü çok büyütmeye ihtiyacımız yok. Şöyle yan yana olsunlar. Şöyle şunu aşağıya iyice indirelim. Yere değsin iyice. Tamam. Bu da biraz aşağı insin ona bakılırsa. Tamam. Şöyle olsun. Offroad Race yazsın burada. Offroad yarışı yazacağız. Bunun burada offroad yarışı yazacak. Burada buranın önünde de şey olacak. Bir buton olacak. Buton değil daha doğrusu blok olacak ve bloğa dokunduğunuzda direkt başlangıç bölgesine ışınlanacaksınız. Öyle bir şey olacak. Şimdi bu arada buranın etrafını görünmez duvarla kaplayacağım. Onu da unutmadan yapacağım biraz sonra. Şimdi şuraya geliyoruz. Okidoki. Editleyemiyor muyum ben bunu? Ha tamam. Şimdi geliyorum buradan. Adını şöyle değiştirelim. Offroad Race. Şöyle Off Road Race. Böyle yaptım. Biraz uzun oldu açıkçası. Şunun boyutunu küçültebiliriz ya. Yani millet okur herhalde. Hop. Aslında biraz daha beyaz olabilir bu. Bunun beyaz olmasında sıkıntı yok. Böyle yaptım. Offroad Race. Bu arada buradan bile okunuyor yani. Tamam yani. Okidoki. Şimdi bir de şu yarışı yapacağız ama ondan önce şey yapmamız lazım. Toolbox girelim ve şey yazalım buraya. Şunları şey yap. Tamam. Buraya şey yazalım. Işınlama parçaları. Teleport part. Aynen. Tamam, %87 beğenilen bir teleport part var. Büyük ihtimal sağlam bir... Tamam, anladık. İki tane script içermesi normal bir şey. Şimdi bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Hop şöyle. İnsanlar ışınlanabilsin diye bunu buraya koydum. Tamam. Tamam. Bunu buraya koydum. Bunu da aldım. Arkadaşlar bunu alıyorum. Bunu da şu şeye koymam gerek. Şu başlangıç bölgesine. Aldım bunu da. Bunu da aldım. Ve bunu yerin dibine bir yerlere sokalım. Hop. Şöyle yaptım. Bir tık daha indirelim. Oldu. Okidoki. Şimdi test edelim. Test vakti geldi. Bu sefer arazi aracını kullanacağım bu arada. O Tesla'ya benzettiğim aracı kullanmak yerine. Şunu kullanayım. Tamam. Şimdi. Aa, biz şeyi unuttuk. Bizim normalde lobi bölgesinde spamlanmamız lazımdı. Oraya spawn point koymayı unuttuk. Spawn point lazım. İlerliyorum şu an lobi bölgesine. Böyle ilerliyorum. Okidoki. İndim. Hatta arabayla birlikte gidebiliyor muyum? Yok. O kadar da değil.
Ve ışınlandım. Güzel, başarılı. Artık burada aracımı oluşturup istediğim gibi yarış yapabilirim. Eğer insanlar bu oyunu oynarsa birbirleriyle yarış yapabilecek. Şu anlık oyunda NPC falan yok. NPC'lerle yarış yapamıyorsunuz. Öyle bir şey yok oyunumda. Ne yazık ki. Oyunda öyle bir şey olmadığı için de insanlar birbirleriyle yarışacak. Öyle olacak yani. Hop. Hop. Döndük buradan. Bu arada bu yarışı biraz kısa yaptım. Uzun olmasın falan diye. Kısa sürsün diye. Tamam. Bu arada 2-3 sorunu çözelim biz. Şunu kaldır, tamam. Biz buradan bizim şeye ihtiyacımız var. Spawn point. Aynen. Spawn point lazım bize. Tamam, güzel. Ben bunu döşeyelim. Ben bunu döşemek. Evet. Şu an görünmez duvarları döşüyorum arkadaşlar. Ki insanlar buradan dışarı çıkmasın. Rastgele gezinmesinler. Sadece buradan yarış seçsinler. Yarışlara gitsinler buradan. İstedikleri yarışlara. Burada offroad yarışı var. Ama şu klasik yarışı unuttuk. Onu da yaparız birazdan. Tabi videoya vakit yeterse, videoda vakit yeterse. Olmazsa ben video dışı yaparım. Şöyle. Aynısını şuraya da duplicate ettim. Bu arada şimdilik kafamın karışmaması için bunların hepsinin transparency, görünmezliğini sıfır yaptım hepsini. Rahatça görebilmek için. Ama şimdilik, ondan sonra görünmez olacaklar. İnsanları rahatsız etmeyecek bu. Transparency sıfır. Tamam. Bunu da döşeyelim aynı şekilde ama bunu biraz şey yapmamız lazım. Şöyle döndürmemiz ve küçültmemiz lazım. Şimdi nasıl oluyor şu an? Böyle oluyor. Ama böyle olmaması lazım işte. Bunun biraz daha küçük olması lazım. Şöyle yapsam. Böyle yaptım. Tamam, şimdi de biraz şöyle küçülttüm. Küçülttüm. Şöyle ayarlayayım. Şunu ayarladım. Tamam. Küçücük daha şöyle yaptım. Tamam. Şimdi burayı kısalım iyice. Tamam. Şimdi aynısını alıyorum. Buraya da şöyle yapıştırıyorum.
Okidoki. Oldu mu? Oldu gibi. Bu arada şu yolu biraz daha şey yapalım o zaman ya. Pek olmadı çünkü şu kısım, şu kum kısmı kaldı. O zaman küçücük daha büyütelim şu yolu. Tamam. Şu an rahatsız edici bir görüntüsü yok gibi gözüküyor. Tabii şunları görünmez yapalım. Yaptım görünmez. Yaptım görünmez. Bunu da yapayım görünmez. Hop tamam. Videoda vaktim yetecek mi bilmiyorum ama bir de şu yarışı yapalım. Şu yarışı hazırlayalım. Şöyle bir yarış yapmıştım ben bir de. Bu yarış offroad yarışı gibi çok uğraştığım bir yarış değil. Offroad yarışında ben şu çıkıntıları baya bir uğraşarak yapmıştım. Size de nasıl yapacağınızı göstereyim. Şöyle yapmıştım. Buradan View dedim. Terrain Editor dedim. Sonra Edit dedim. Sonra Sculpt dedim. Ve sonra Sandstone mu ne ayarlamıştım? Aynen bunu ayarlamıştım. Ve böyle detaylı detaylı çıkıntılar falan eklemiştim. Yani böyle yapmıştım ben bu yarışı. Ama daha fazla ellemeye gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle biraz ekleyeyim tabi de. Çok fazla ellemeyeceğim ben. Bu saatten sonra. Tamam. Yani böyle yapıyorsunuz. Bunu kapatabilirim artık. Şimdi bu yarış başarılıyla tamamlandı. Şimdi test edelim bir küçük bir test. Aa, bir saniye. Şeyi unuttuk biz. Şeyi unuttuk. Bunların ankorunu kapatmış mıydık biz? Aa, evet. Bakayım. Tamam. Bunlar ittirilemez hale gelsin. Şöyle. Ankor, ankor, ankor. Tamam. Ayarladık bunları da. Küçük hataları çözüyoruz şu an. Tamam. Bu artık bu saatten sonra ittirilemiyor. Okidoki. Şimdi offroad yarışına gideceğim ben burada. Tamam. Işınlandım. Güzel. Başarıyla çalışıyor. Hangi arabayla yarışsak diyeceğim. Bu araba pek offroad arabasına benzemiyor. Arkadaşlar, offroad arabası bakın.
Abi ben ne yapıyorum şu an? Araba en son ben böyle yaptığımda ters takla, araba ters takla atmıştı ben en son böyle şey yaptığımda. Böyle bu araçla sürdüğümde. O yüzden bu offroad yarışlar neden ters takla attı dedim, çünkü öyle oldu, evet. O yüzden arkadaşlar bu yarışı oynayacaksanız bu şeyle bu arabayla falan oynayın. Şu arazi arabalarıyla oynayın. Finish. Geldik, bitirdik. Okidoki. Pek profesyonel bir oyun değil. Ama bayağı bir şey yapmaya çalıştım. Oyunun başlangıç lobisi de burada. Şimdi ben bunu bir sonraki videoda ya da video dışı yaparım ya. Bir sonraki videoda yapamam ben bunu. Biz bu videoda değil, video dışında yaparım ben bunu. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bu yarışı da göstermem gerekirse buradan geliyorsunuz. Buradan ya da buradan geçiyorsunuz. Buradan dönüyorsunuz falan. Buradan döndüm. Şuradan döndüm. Buradan döndüm. Sürekli viraj aldığınız bir yarış işte yani. Hop. Vum, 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 vum. Sürekli aynı yani. Böyle. O zaman videoyu bitirelim. Video dışı şu yarışı da ekleyeceğim. Büyük ihtimal klasik yarış diye eklerim. Şimdi şunu alayım ben. Şu arazi aracını. Aynen. Oldu. Bence gayet güzel oldu. Video 26 dakika olmuş. Normalde bu kadar uzun yapmıyordum. Zaten 2 dakikası Discord reklamı arkadaşlar. İnşallah Discord'a katılırsınız. Discord sunucumuza. Gamer Guys. Açıklamada linki var. Okidoki. O zaman evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.